Merhabalar. Bu kısa videoda pediatrik pituiter bezin normal görüntüsünü ve ektopik bezin nasıl göründüğünden bahsedeyim dedim birkaç vakayla beraber. Şimdi normal görüntüye bakalım. Sagital T1 en çok kullandığımız görüntü pituiter bezi ve suprasellar bölgeyi değerlendirmek için. Spin echo da kullanılabilir. Daha yüksek rezolüsyonlu MPRAGE de kullanılabilir. Açıkçası pituiter bezi görmek için büyüklüğünü ve nörohipofizi değerlendirmek için spin echo 3 mm ya da daha ince spin echo daha kullanışlı bir sekans. Bakacağımız şey sellanın büyüklüğü, tabanının normal şekli. Bunları değerlendireceğiz. Daha sonra nörohipofiz normal yerinde mi, değil mi? Buna değerlendirmek lazım burada olduğu gibi. Nörohipofizin parlaklığının nedeniyle uzun uzun konuşmayalım şimdi ama hatırlanması gereken şey buradan salgılanan iki hormonun vazopresin, ADH ve oksitosinin aslında hipotalamustaki nükleuslarda oluşturulan ve daha sonra pituiter stalk boyunca aksonlar içinde buraya gelen moleküller olduğunu hatırlamak lazım. Ve bir kısalması nedeni de bu hormonları taşıyan veziküllerin membranlarındaki nörofizin 1 ve nörofizin 2 isimli glikoproteinler. Dolayısıyla belli bir konsantrasyona ulaştığı zaman buradaki hormonlar bu T1 kısalma etkisini yaratıyorlar. Benim asistanlara hep söylediğim şey T1 parlak noktası ya da posterior parlak nokta, bright spot sözünün artık emekli edilmesi gerektiği, onun yerine artık ne olduğunu iyi bildiğimiz bu nörohipofizin adını söyleyerek konuşmanın daha doğru olduğu ya da iyice doğru olarak nörohipofize bağlı T1 kısalması diye söylenebilir. Stalk'tan da aynı şekilde varlığı yokluğu kalınlığından söz etmek mümkün. Muhakkak yüksek rezolüsyonlu, iyi kaliteli bir koronal T2 de yapmak lazım bu hastalarda. Amaçlardan biri bu olfaktör bulbusların varlığını ve büyüklüğünü görmek. Aynı şekilde bezin büyüklüğü hakkında, tabanının düz mü, konkav mı, konveks mi olduğu hakkında konuşmak gerekli ve tabii kavernöz sinüslere, bölgedeki damarlara ve orta hat yapılarına bakmak için de önemli bir sekans bu. Normal görüntüyü böylece gözden geçirdik. Tabii ki diğer orta hat yapılarına da göz atmak, dikkatlice bakmak lazım. Birkaç anormal örneğe bakalım.
Buradan başlayarak. Bu 9 yaşında panhipopituitarizmi olan bir çocuğun incelemesi. Bir de söylemem gereken şey bu büyüme geriliği olan ya da erken puberteye girmiş çocuklarda hiçbir zaman kontrast vermemek lazım eğer amacımız oysa, bunların nedenlerine bakmak ise. Çünkü kontrast verildiği zaman pituiter bezin homojen şekilde kontrastlanması çok nadir olan bir şey. Böyle pseudo lezyonları, yalancı lezyonları görüp tanımlandığı zaman hem klinisyene hem aileye çok problem çıkaran bir durum ortaya çıkıyor. O yüzden kontrast vermiyoruz. Şimdi şeyden başlayalım, yine demir örneklerimizden başlayalım. Sella'nın tabanına bakıyoruz. Bir kere bu taban çok deminki gibi düzgün bir hemisferik yapıda değil. Şurada gördüğümüz bir kanal var dikkat ederseniz ve hafif böyle bir bombeleşme var şeyde, sellanın tabanında. Bu normalde kapanması gereken normal bir yapı, kraniofaringeal kanal isimli bir kanal. Normal anterior pituiter bez epifarinkste oluşup bu kanaldan içeri gidip sellanın içine yerleşiyor. Fakat daha sonra bu kanalın kapanması lazım. Kapanmadığı zaman persistan ya da kalıcı kraniofaringeal kanal isimlendirilebilir. Her zaman patolojiyle beraber olmaz fakat bazen pituiter bezin fonksiyon bozukluklarında bu kanalı görmek mümkün burada olduğu gibi. Başka yine kafa tabanıyla ilgili bir varyasyon diyeceğim. Burada dikkat ederseniz clivus'un posterior bölümü, yani bazi occiput'ta bir segmentasyon anormalliği var. Bu bir median bazal kanal artığı, hem daha küçük bazi occiput hem de burada küçük bir şey var. Kortike bir kanal var. Bu normal bir varyasyon olabilir bu. Fakat bazen de böyle pituiter bez anormallikleriyle beraber olabilir. Burada dikkati çekecek olan şey bu 9 yaşındaki çocukta deminki vakayı hatırlarsanız büyük bir nörohipofiz görmüyoruz. Çok küçük bir noktacık var şurada posteriorda. O anormallik dikkatimizi çekiyor. Daha da dikkat çekici olan şey buradaki bu lineer hiperintensite. Bu bir ektopik nörohipofiz. Ektopik nörohipofiz her zaman noktasal olmayabilir. Böyle lineer şekilde de pituiter bez infundibulum boyunca görülebilir. Bir sonraki vakaya bakalım şimdi. Bu vakada 3 yaşında bir kız çocuğu. Dikkat ederseniz sellanın içinde birkaç tane T1 kısalması yaratan küçük nokta var. Hem anterior pituitary normal şekilde görmüyoruz, hem de posterior pituitary'nin olması gereken yerdeki hiperintensiteyi daha anterior'e görüyoruz. Onlar tabii anormal. Ve pituiter stalk da burada ampute görülüyor dikkat ederseniz yukarıya yakın bir yerde.
Ve yine anormal olan şey şu, bir miktar hiperintensite görüyoruz. Tam tuber cinereum'da, 3. ventrikülün inferiorunda. Bunu nasıl açıklayabiliriz? Hem proksimalde T1 kısalması var hem distalde T1 kısalması var. Muhtemel olan şey şu, bir miktar akson korunmuş ve bir miktar akson içinde burada hipotalamusta salgılanan ADH ve oksitosin inferior'a doğru ilerleyip T1 kısalması yaratabiliyor inferior'da. Muhtemel açıklama o. Ama bu hastaların çoğunda bir pituiter malfonksiyon oluyor. Bir sonraki vaka yine bir ektopik nörohipofiz vakası. Bunda pituiter bezin büyüklüğü nispeten normal gibi görünüyor fakat normalde olması gereken yerdir. Yani sellanın içinde posterior'de bir nörohipofiz görmüyoruz. Onun yerine tam stalk ile posterior pituiter'in birleştiği yerde bir T1 kısalması var. Bu da yine bir ektopik nörohipofiz. Bu hastaların tamam zaten endikasyonda o büyüme geriliği ya da hormon eksikliği olan hastalar. Bu posterior pituiter ve anterior pituiter anormallikleri beraber de görülebilir çoğu zaman. Bu hastalarda demin de söylediğim gibi orta hatta çok iyi bakmak lazım. Hem optik sinirlere hem olfaktör bulbuslara çok iyi bakmak lazım. Bir sonraki vaka bir yeni doğan vakası. Bu yeni doğanlarda özellikle hipoglisemiyle prezente edebilir bu hastalar. Ve MR'ın tanı koydurucu özelliği çok fazla olabilir. Dikkat ederseniz birincisi sella neredeyse yok gibi. Sella çukurunu hiç görmüyoruz. Normalde bir yeni doğanda anterior pituiter oldukça büyük ve T1 hiperintens olması gereken bir yapı. Onu da görmüyoruz. Onun yerine lineer bir hiperintensite var. Bu ektopik nörohipofize bağlı pituiter stalk içinde ektopik nörohipofize görüyoruz. Buradaki düşünülen açıklayıcı şey de şu, distaldeki aksonlar hasara uğradığı için sellaya kadar ilerleyemiyor bu veziküller ve içindeki hormonlar. Dolayısıyla daha proksimalde birikiyorlar ve zararın, yani hasarın olduğu yerin proksimalinde bir T1 kısalması görüyoruz. Bu da son vaka. Daha yaşı büyük bir vaka bu. Bu hasta da 3 yaşında. Hem orta hattı çok normal değil, dikkat ederseniz corpus callosum dismorfik, ona belki biraz daha bakarız biraz sonra. Ve hem sellası çok sığ bir sella var, derin olmayan bir sellası var, anterior pituitary yok gibi ve tuber cinereum'da, yani hemen 3. ventrikülün inferiorunda ektopik nörohipofizi görüyoruz. Bu hastanın anormalliği corpus callosum genusu Ve anterior korpusu daha ince ve koronal görüntülerde fornixlerin çok anormal şekilde kalın olduğunu görüyoruz bu hastada şurada. Yani bunlar çok kalınlaşmış hipokampal komisürler de olabilir ama sonuçta orta hatta anormal bir vaka ve fornixlerin kolumlarını görüyoruz. Çok kalınlaşmış. Bunlarda olfaktör bulbuslara çok iyi bakmak lazım. Fakat bu hastanın olfaktör bulbusları şurada göstereyim. Normal büyüklükteydi. Diyerek bu kısa sunumu sonlandıralım. Teşekkürler ilginiz için.